Selami
Hani nereye gelecek?
Oya.
Hani?
Gelen ne olmaz.
O kızı evlensin, nişanlılı ya.
Bıcı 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 bıcı.
Evlendikten sonra gelecekmiş.
Bıcı bıcı bıcı.
Çekiyor işte.
Babanla uğraş oğlum, babanla uğraş. Babanla uğraş. Bırak araba.
Araba sürmeyi bırak.
Onu sevecek değilim daha fazla. Daha fazla severse canı acır, canı canı.
Ha, öyle oynaştı anneannem.
Canı acır.
Yavaş la.
Benim arabam
Yarın bakarız.
Senin kamyonu biraz sonra kırılabilir.
Sen bu kokuyu
Ben sana ne dedim? İstanbul'a alacağım.
Sen kızsın, arabayla
Sabahtan gidiyor.
Ya sen arabalı kumanda alacaksın ya.
Yarın gidiyor biz İstanbul'a.
Sen de gel.
Abbas yolcu.
Sen de gelmeyeceksin.
Gelmeyeceğim tabii.
Neden?
Ben ne olayım geleyim de.
Bak bir de sen gelsen daha çok rahat olacak.
Öyle mi?
Gidecek.
Anne, anne kış mevsimi gelince biz de mi bunlar İstanbul'a?
He, kış mevsimi gelsin biz de İstanbul'a.
Gelmeyin ya.
Niye gelmeyecek kız?
Gel diyor, gel.
Tıkmıyor evlenme oğlum.
Gelmiyorsunuz.
Biz anneannene gidelim.
Anneanneme. Kış mevsimi gelince gidiyor mu?
Gidiyor.
Annem.
Anneannenin evine gidiyor. Babandan izin alıyor. Kış mevsimi gelince biz gidiyor.
O zaman kim benim babam olacak?
Babaya gerek yok canım, ikimiz gidecek gelecek.
Hayır, ikimiz gidemezdik. Benim babam da geliyor, bu baba da geliyor, bu baba da geliyor, bu baba da geliyor.
Baban gelmiyor.
Gelecek.
Gelmiyor.
Eşek gibi de gelecek.
Oo, çok ayıp. Öyle denmez. Babalara öyle söylenmez.
Ayıp, ayıp.
Gelecek bu.
Özür dile babandan.
Gelecek.
Babandan özür dile.
Hayır.
Özür dile. Bak enişten olmam.
Anlam bilmiyor ki.
Enişten olmam bak. Özür dile.
Bilmem ki.
Özür dile.
Özür dileme, bilmem ki.
Özür dilerim baba de.
Özür diyeme, bilmem ki.
Benim söylediğimi söyle. Özür dilerim babacığım de.
Özür dilerim babacığım.
Bir şey değil oğlum.
Bir daha söylemeyeceksin değil mi?
Lan boğacağım beni.
Geleceğim lan bir. Geleceğim
Olmuşsun ayaklarını. Lan dur oğlum.
Geleceğim bizimle İstanbul'a, tamam mı?
Ya hayır efendim, gelemem.
Geleceğim. Geleceğim olmaz, geleceğim. Geleceğim lan.
Ne diyecek?
Geleceğim. Geleceğim. Gelecek. Sen İstanbul'a da geleceksin.
Yapma ya.
Geleceğim. Geleceğim. Geleceğim.
Geliyor.
Sen beni o zaman sen kulaktan çekerim burada. Gelince ha.
Aman şey sarımsağı bir getirdin dedin ha.
Değil mi yedi? Öyle abi
Abi, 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 abi.
Vallahi.
Gideceğim o kelle tümlesi.
Savaşıyorum bir de.
İyi ama faydalı.
Ayağım kaç.
Yani.
Kimse çekmiyor.
Allah. Üstün. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyor? Ne?